Evet, İzmir yolculuğumuzun ilk dakikaları.
Günaydın.
Bisikleti bırakamıyorum. Çantalarımız böyle burada. Diye Ali Emrah'ı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, İzmir yolculuğumuz başladı. <laughs>
Başlamadı da. Başlamadı da.
Başlamadı.
Bekliyoruz.
Erciş otogardayız. Birazdan otobüs gelecek. Van'a gideceğiz. Bisikletlerimiz burada. Sağ olsun bir abi yardımcı oldu bize de. Şimdi ayaküstü bir kahvaltı yapalım dedik. Ali boyuna yiyor zaten. Hey. Merhaba. <laughs> Evet, Van'a doğru gidiyoruz.
Firma araçlarımız devam ediyor.
Tabii.
Buradan bağladın ya.
Evet, Van'a geldik. Şimdi araba değiştireceğiz. Evet, İzmir arabamız hemen yan taraftaki. Çantalarımızı çıkardık. Tekerlekleri sökeceğiz. Son hazırlıklarımız. Evet, bisikletleri yükledik.
Gidiyoruz.
Yola çıktık.
Hakkınızı helal
Biraz zorlu oldu gerçi de. Değil mi Ali?
Evet.
Her şeye rağmen yola çıktık. Evet, Van'a. Yanarsın. İşte. Evet, Van Gölü için İzmir'e doğru yolculuğumuz. yirmi dört saatlik yolculuğumuz başlıyor.
Her şey Van Gölü için.
Otobüs, otobüsle uzun zamandır böyle bir yolculuk yapmamıştık. Değil mi? Hayırlısı.
Sen bir fotoğraf çekelim Ali bak. Ali.
<laughs> Başladı.
Dur dur adam geldi.
Tam gelmiyor. Gelmedi.
Geliyor mu işte?
Başla. Doğan ne oldu biraz önce? Bagajı yüklerken.
Bizim bağcıları almıyorlardı.
Biraz sesli.
Bizim bağcılarımızı almıyorlardı.
Biraz sesli sesli.
Lan oğlum ne sesi sesi adamlar diyor. Şerefsiz param var.
<laughs>
Almıyorlardı bizim bağcıları. İşte ücret istiyorlardı. Tabii Ali kardeşim hemen bir telefon açtı. Sonra adam geldi dedi ki Kuru ile bunu mu aramış?
Ne dedi? Hani duymadık ki. Kimse duymadı. Ses.
İnince yaparım oğlum, adamlar var.
Ya şimdi yap şimdi.
Ya adamlar var. İşte adamlar.
Biz iki gün. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Bingöl'deyiz. Neredeyiz?
Elazığ'a varmak üzereyiz.
Taksim.
Have again.
Yanıyoruz gerçekten, hava çok sert. Evet, Manisa Turgutlu'dayız. Ver bana, ver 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 ver. Evet arkadaşlar, Turgutlu'ya geldik. Planda bir değişiklik oldu. İzmir'e gidecektik. Ama arkadaşımız bizi karavanla alacak birazdan. Buradan İzmir'e devam edeceğiz. Şöyle tekerlekler falan çıkmıştı zaten otobüse bindiğimizde. Kazasız belasız geldik çok şükür. Tek parça halinde Turgutlu otogar burası terminal. Şimdi bisikletleri tekerleklerini takıp arkadaşımızı bekleyeceğiz.
Evet, karavanımız geldi. Cihat abi katıldı bize şimdi karavanıyla.
Merhaba.
Aynen. Ateş. Karavanımızın adı Ateş.
Abi hemen getir.
Abi alacak mı hepsi?
Oo.
He?
Of. Ya vallahi ben
Bakayım ya.
Yanarsın. Yanarsın. Harikaymış yalnız. Abi hayırlı olsun ya. Gerçekten çok güzelmiş ha. He?
Abi efsane.
Buzdolabımız çalışıyor abi sürekli.
Vallahi mı?
Vallahi.
Abi bisikleti ver. Yusuf. Azıcık çalış lan, bisikleti ver.
Ne yapıyorsun? Dur oğlum, video daha önemli. <laughs>
Evet.
Dur, dur, dur abi sen de. Böyle mi yüzden?
GoPro aldın mı?
Evet.
Havuzun nerede?
Hı?
Havuzun.
Evet arkadaşlar, Van için pedallama etkinliğimizin ilk durağında. Yani neredeyiz?
Gel gel.
Çeşme.
Evet, şu an Çeşme Ilıca
Çeşme'deyiz.
Ilıca plajında.
plajındayız.
Evet.
Şu an arkadaşlarımız Çeşme Ilıca plajındalar. Ve burada büyük bir ilgi var onlara karşı.
Yalan. <laughs> Yalan.
Aynen, ilk durağımıza geldik.
Öyle bir yalan olamaz.
Bura gayet güzel bir yer. Temiz de. Umarım Van Gölü'nü de böyle temiz tutabiliriz. İlk durağımız için pedallamadık işin açıkçası. Arkadaşımızla birlikte buraya geldik. Yarın e, dinlendikten sonra devam edeceğiz yolumuza.
Teknik bakım gerekiyor çünkü.
Evet.
Otobüste bisikletlerimiz zarar gördü.
Evet. İyi varsın abi. Karavanın da bize eşlik etti Cihat abi.
Dostlarımız ve Van Gölü için her zaman buradayız.
Aynen.
Bravo.
Çünkü biz Van Gölü'nün çok kullandık. Ee, Van Gölü'nde çok aktivite yaptık ve yine yapmaya devam edeceğiz. O yüzden Van Gölü'nü seviyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
İnşallah e, Van Gölü de böyle temiz kalmayı hak ediyor. İnşallah bizim insanlarımız da böyle temiz tutar. Yarınki durağımız Kuşadası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Gün batımıyla.
Abi ikiniz de harlanmayın.
Evet arkadaşlar, ilk günümüzde
Biriniz gelin burada.
Sıkıntı yok abi.
tavuk soteyle başladık yemeğimize.
Mantarlı tavuk sote lütfen.
Mantarlı tavuk sote pardon. Burada Cihat abi var, onun karavanındayız.
Evet abi.
Hazır gelmişken karavanı da gösterelim mi abi?
Göster abi, tanıtım yapalım ister.
Bak şurası bizim mutfağımız. Şurada tüpümüz var.
Burada dolaplar var.
Şurada dolaplar var.
Şöyle. Gayet kullanışlı.
Her şey var.
Şu altlar komple dolap.
Şurada da altta da dolaplar var.
Burada buzdolabı var.
Aynen.
Burada elbise dolabı var.
Evet. Açsana buzdolabını. Ya da açılmıyorsa.
Buzdolabı açılıyor.
Evet şöyle.
Şöyle meşrubatlarımız var.
Bayağı da büyük. Şöyle şurayı da göstereyim.
Bura ortak.
Bu yatak çift kişilik yatak oluyor burası.
Karavanın en güzel yeri. Şu cam tavan. Şöyle. Işıklarımızı da astık. Ali bir dakika.
Bu da önemli.
Bir dakika. Bir dakika. Evet, karavan böyle. Şurada da ranzalar var, yatma yeri.
Yemek yapalım.
Şurada duş yeri var ve lavabo var. Doğan çok güzel yapmışsın. Kokular çok güzel geliyor. Biz bugün kaç kişiyiz?
Birazdan afiyetle yiyeceğiz.
üç, dört, tam yedi kişiyiz. Cihat abinin bacanağı, bacanağı ve kim vardı be abi?
Arkadaşlarım var burada. <laughs>
Kaynın mı? Kaynın.
Bacana.
Kaynım var, bir de kaynım var abi.
<laughs> Aynen.
Bacanağımla kaynım var burada.
yedi kişiyiz. İlk günümüz böyle geçti. Bugün bayağı pedalladık değil mi?
Neydi abi, bacanağım var, bir de kaynım var.
Yani İzmir Otogar'dan Çeşme'ye kadar işte.
Geldik.
Ee, biraz hem ilk gün diye fazla kasmayalım dedik.
Evet abinin bir bacanağı var.
Evet.
Ee, hem de birkaç otobüste bisikletler gelirken biraz e, arıza vermiş. Onları tamir edip e, bugün Çeşme'ye geldik. Burada kalacağız.
Evet. Yarın yarın da Kuşadası'na doğru geçeceğiz. Orada Muhammed hocamız bizi karşılayacak. Yemeğimizi yiyip videoya devam edeceğiz inşallah. Yemeği de göstereyim de öyle bitireyim.
Seni benden almaya senin de gücün yetmez.
Selam.
Şu yaralı kalbime benim de sözüm geçmez. Anlamasan da beni, dinlemesen de olur, başkasını sevemem, saçmalama ne olur. Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit buna.
Gel içimden seni atsana, kolaysa sen kurtulsana. Yazıklar olsun bana, seviyorum, seviyorum seni çok.
Evet, Doğan, duygularını alabilir miyim? Neredeyiz?
Teşekkür ederim.
Neredeyiz?
Alaçatı'da.
Neredeyiz?
Alaçatı'da.
E, ne yapıyoruz burada? Ali.
Hiçbir şey yapmıyoruz, yürüyoruz.
Sadece yürüyoruz.
Hiçbir şey yok.
Çok güzel bir yer.
Buraya sakın geç saatte gelmeyin arkadaşlar.
<laughs> Ne zaman gelir?
sekiz dokuz gibi.
Evet, kano keşif.
Abi ben aslen buralıyım.
Duygularını alabilir miyim?
Alaçatılıyım.
<laughs>